Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bugün sizlere bir hisse söyleyeceğim. Bunu shorts olarak atmıştım. Ancak e, takip eden çok fazla kişi yok shorts videolarını. Şimdi bir günde borsada yüzde on beş nasıl kazanılıyor ben size anlatayım arkadaşlar. İsterseniz bunun hani fotoğraflarını da paylaşabilirim size. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada R S I'nin günlükte biz D A P gayrimenkul hissesinde günlükte R S I'nin kırmızı yaktığını görüyor muyuz? Evet. V T cross seviyeleri de düşük seviyelerde. Tamam, bunlar bizim alımlarımız için uygundur. Peki hisselerde biz ne arıyorduk? Destek bölgesi değil mi? Bakın ben size şöyle bir ara, e, fiyat çizdim. kırk dört on iki otuz altı sıfır dört arası uygundur dedim. Alt tarafta da değebilecek. Bakın şurada bir noktamız daha var. Neresi? otuz lira yetmiş kuruş. Bu hisseyi normalde yatırımlık bir hisse değil. Çünkü hisselerde arkadaşlar patron satışı satıyorsa, yani geri alım programı varsa alırız, patron alıyordur. Patron satıyorsa hisseyi satmak için S P K'ya başvurduysa kendi notlarını, ha tamam ya adamın bir işi vardır nakit lazımdır diyeceğiz ya da şirketine güvenmiyordur ki genelde e, yani fiyatların yüksek olduğunu kabul ediyordur. Aslında güveniyordur ama yüksek olduğunu kabul ederekten hisse satışı için başvurabilir. Bunun için de piyasa yapıcı öncelikle hisseyi düşürür, sonra e, haber gelince hisse düşer arkadaşlar. Ondan sonra hisseyi yukarı çıkartırlar. Patron satmaya başladıktan sonra sattıktan sonra tekrardan hisseyi aşağı yönlü çekerler. Daha ucuzdan patron tekrardan geri alım programı sonrasında başlatabilir. Bu bahsettiğim süreç iki üç yıllık bir süreçten ibaret olabilir, uzatılabilir arkadaşlar bu, bu süreçlere kadar. Onun için ne yapacağız? Bu tarz hisselerde temkinli olacağız. Şimdi D A P gayrimenkulde biz ne oldu arkadaşlar? Bakın ben dedim ki size buralardan bir tepki gelebilir artık. Çünkü neden? Fitilli bir mum geldi mi? Geldi. Yani birinci burada geldi. Fitilli mumlarda arkadaşlar. İkincisi burada geldi arkadaşlar. Üçüncüsü burada geldi. Bugün geldi. Peki biz bugün yüzde on beşi nasıl kazandık? Biz işlem hacmini görüyor musunuz bu arada? Bakın nerelerden nereye. Şimdi artık bu hissede bakın buradan düşen bir hisse biz ne diyeceğiz? İlk hedef olarak Fibonacci hedefleri yüz beş liraları gösteriyor. Eğer ki buralar gelmezse bile en azından bir altmış altmış bir liraları deneyecektir uzun vadede. Ondan önce de arkadaşlar kırk dört liranın garanti denenmesi gerekiyor yani. kırk dört liradan da ne kadar? sekiz lira, yüzde yirmi yüzde yirmi beşlik bir fark var. otuz altı liradan alan bir vatandaş için. otuz dokuz lirada alan bir vatandaşın vatandaş için de bir on, yani kırk dört bir yüzde onluk kar var. Şu anda mesela bakın D A P gayrimenkul benim elimde not olarak duruyor. Var. Aldım, satmadım da. E, kredili işlem yasağı var. Tabii o kadar e, hacimli bir alış gerçekleştirmedik. Çünkü onu da bakın burada görüyoruz. E, kredili alım ve açığa satış yasak.
Aralık ayının yirmi altısına kadar. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın artık buralardan bir tepki gelecektir. Bu tepki nereye kadar gelir emin değiliz. Tabii R S I'nin V T Cross'un seviyeleri takip edilmedi. Saatlikte, iki saatlik, dört saatlik grafiklerinde farklı farklı bakıp bakabiliriz. Şimdi biz burada nasıl kazandık peki? yüzde on beş. Da, tabii daha fazlasını da kazandık da. Şimdi arkadaşlar eksi on oldu hisse. Tamam mı? Ondan sonrasında eksi on olduktan sonra bakın lotu öyle bir eritmeye başladılar ki mesela kaç milyondu ben gördüğümde dört buçuk milyon lot falan tabanda yazılıydı. dört buçuk milyon lot patır kütür bir aldılar arkadaşlar. Ben elimdeki diğer pozisyonlarımı kapattım. Diğer hisselerimi sattım. Gittim D A P gayrimenkul aldım. Daha sonrasında bir beklediler, böyle artı beşlere çıktı, aman eksi beşlere çıktı hisse. Eksi altılara çıktı, eksi beşlere çıktı. Tabii shorts videosunda. Bakın ben dün shorts'u paylaştığım zaman bile alan olmuş olsa bakın otuz sekiz otuz dokuz liralardaydı. Şu an e, şey değil yani kayb-, e, nasıl diyeyim ben size? Hala zararı yok yani. O şekilde söyleyeyim. Ayrıca e, alıp satmayanlar için de tekrardan yani almadınız diyelim, onu kaçırdınız, izlemediniz. Bir sonraki gün eksi ondan almış olsaydınız bile bakın hacim yüksekliğinde görüyorsunuz. yüzde on beşlik bir kar arkadaşlar. Bakın buraya görüyorsunuz değil mi? Hatta on altı virgül altmış altı karı. Peki nereye kadar çıktı? yüzde yirmi birlere kadar çıktı. Bir dakika, şu seviyeyi tam iyi ayarlayamadık herhalde. Şurayı bir düzenleyelim. Heh, yüzde on sekiz kaçlara kadar çıkmış? yüzde yirmilere kadar çıkan bir kar marjı var arkadaşlar. Şimdi artık buralardan ne diyeceğiz biz? Tekrardan ne kadar düşükten bu hisseyi yakalayabilirsek kırk dört lirada satacak şekilde çok kısa vadeli trade edecek şekilde bunları yakalayabilir miyiz? Evet, yakalayabiliriz. Düşüşlerde arkadaşlar bakın buralar fırsat yerleridir. Fibonacci'nin bakın biz sıfır üç yüz seksen iki sıfır iki yüz otuz altı aralığı buralar gerçekten çok düşük seviyeler. Daha aşağılarda otuz bir buçuk liralara inerse buralar daha da ucuz seviyeler. Yani bu hisse artık alınır yani buralardan alınır. Bilançoya bakmayın, hiçbir şeye bakmayın. Bu teknik analizdir. R S I'ın bize bir tepki verene kadar bakın nerelerdeyim ben size kırk üç kırk beş, kırk dokuz, kırk üç kırk dokuz aralığına gelene kadar R S I'yi takip edebiliriz. Bakın burada biz çok güzel bir kar oranından bahsediyoruz. Biz günlük bu kadar kazanabiliyorsak borsada faiz sektörü falan filan bunların hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Tabii ki risk de var. Borsada ihtiyacınız olmayan parayla o, o, işlem yapacaksınız. Birincisi bu kredili işlemde yapmayacaksınız. D A P gayrimenkulde kredili işleme kapatıldığı için e, gerçekten uygun. Şimdi biz bu hisseyi peki nereden biliyoruz? Bakın arkadaşlar burada R S I'miz zaten bize kırmızı yakmış. Yani artık ben buralardan dönerim. Yani buralardan bir tepki gelir. Yani artık kırmızıdan ufaktan böyle bir fitilli mum gördükten sonra mesela buradaki gibi tekrardan bir üstel yönlü bir hareket bakacağız.
Bu direnç seviyesine kadar takip edebileceğimiz bir seviye. Peki direncimiz neresi? Aslında elli bir lirayla şöyle söyleyeyim. elli elli bir lira bandında bir direncimiz var ama arkadaşlar hatta yani e, biz ne olur ne olmaz diye kırk dört lirayı baz alıyoruz ki çünkü bir patron satışı gelecek. Onun için şimdi hacim de çok yüksek olduğu için bu ne oluyor? Bize çok cazip geliyor. Yani biz artık bu hissede trade ederek bu hissede alışlarımızı gel, yani trade işlemlerimizi de bu hissede yaparız arkadaşlar. Yani bizim gibi traderlar hem yükseliş bekliyoruz, hem tepki gelmiş, hem hacim yüksek, hem buralardan alışlarımızı yaparız, trade'lerimizi yaparız. Hem de ne yaparız arkadaşlar? Trade yapamıyorsak bile vaktimiz yoksa buralara kadar gelebiliriz. Yani biz ne oldu? Artık buralardan bir tepki geleceğini anlamış olduk arkadaşlar. Ve bu sayede de ne yaptık? Biz bir günde yüzde on beşe kapanışı baz aldığım için yüzde on beş diyorum. yüzde on beşe varan bir kar marjı sağladık. Eğer ki inanmıyorsanız alışlarımı, satışlarımı da gösterebilirim arkadaşlar. Yani biz bu hissede neden bu kadar uğraşıyoruz? Neden? Bakın shorts videosu da attım size, artık buralardan tepki gelir mi diye söyledim. Ee, beklentimiz artık tepkinin geleceği yönde. <coughs> Ne yapıyoruz? Biz trade'lerimizde bu hisselere gidiyoruz. Biraz daha alımlarımızı yapıyoruz. Tabii bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değil. Ee, ne yapıyoruz arkadaşlar? Tamamen kendi paranız, kaybınız da kendiniz olacak, zararınız da, kazancınız da sizin olacak. Onun için işlemler size aittir. Herkese bol kazançlar dilerim. Takipte kalın, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.